Ben spikeriniz Ercan Taner. İki oyuncuya da başarılar. Ve maç başladı. İyi vurursa gol olur. Direkten döndü. Ve işte ilk gol. Yerden sert vuruş. Güzel bir kafa vuruşu. Havadan vurdu. Allah ne verdiyse savunuyor. Top direğe çarptı. Alta doğru vurdu. Skor iki sıfır. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Kafasıyla vurdu. Ceza sahasına doğru. Süper kurtarış. Süper güçler hala var. Hala skor değişebilir. Yerden yuvarladı. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Ve top ağlarda. Alttan gol. Gol, gol, gol. İyi kurtardı. Artık kalan son kırk beş saniye. Top ağlarda ve gol. Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bitmedi. Şanssız direkten sekiyor. İyi vurdu. Gol, gol, gol. Oyuncu zıplarken gol! Maçın son otuz saniyesi. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak? Kafayla topu uzaklaştırdı. Topu sektirerek atak başlatma peşinde. Çok kızdı. Gol, gol, gol. Yerden sert vuruş ağları deldi. Topu kafasında sektiriyor. Gol geldi, gol geldi. Şansını üst taraftan deniyor ve son on saniyeye girdik. Yok böyle bir gol. Maçta son anlar. Bunu da kurtardı. Hakem son düdüğü.